Barış Bey nasılsınız?
Oo, merhaba, ne haber? Kolay gelsin.
İyi vallahi, sizi sormalı.
İyiyiz valla. Ne yapalım?
Başladı artık setler herhalde.
Başladık. İşte set arası bir yemek yedik. Tekrar şu an sete gidiyoruz.
Nasıl geçiyor?
İyi gidiyor. Yaramazlık yok. İşte şartlar bir şekilde devam ediyor.
Siz orayı çekeyim.
Devam etmeye çalışıyoruz. Zor zamanlar geçiriyoruz ama bir yandan da kaldığımız yerden başlamak zorundayız.
Süreç sizin adınıza nasıl geçti? Hala yine devam ediyor. Bugün de deprem oldu gerçi ama.
Evet, maalesef bugün de yine deprem oldu. Yani süreç bizim için nasıl devam ediyor? Zaten ilk 2 hafta biz de bütün ekip olarak direkt sahadaydık. Yani organizasyonların içindeydik. İnsanların oradaki yaralarına destek olmaya çalıştık. Setimiz durdu zaten. Elimizden ne geliyorsa yapmaya çalıştık. Ama artık bir şekilde insanların da normal hayatına dönmesi için biraz daha belki bir sürece ihtiyacımız var. Hala maalesef orada hayat zor, bunun da farkındayız, biliyoruz. İnşallah onlar için de bir an önce en azından hayata devam edebilmeleri adına şartlar sağlanır. Ve biz de mutlu oluruz açıkçası. Çünkü biz de büyük bir travmayla yaşıyoruz. Yani deprem bölgesinden uzağız ama inanın her gece yatarken acaba ne olacağız diye de düşünmüyor değiliz yani.
Bir de sürekli konuşulan bir İstanbul depremi var. Böyle bir beklenti var. İşte uzmanlar açıklıyor, yer bilimciler falan konuşuyor.
Evet.
Siz bununla ilgili bir önlem alıyor musunuz ya da
Ne bileyim, ev değiştirme, evi
Ya
oturduğunuz yeri değiştirmek gibi bir düşünceniz var mı?
güçlendirme.
ilk etapta bulunduğumuz evi hemen kontrol ettirdik. İşte deprem çantası hep hayatımızda konuşuyorduk ama artık fiilen bunu yaptık. O deprem yani biraz olsun bizleri de yani bu anlamda tabii daha bilinçli bir hale getirdi. Bir takım önlemler kendi içimize alıyoruz ama yani olduktan sonraki bizim evimizin yıkılmaması sorun değil yani. Hani hayat ne olacak yani? Çok, çok büyük bir yer İstanbul, çok nüfus, çok kalabalık.
Evet.
En az hasarla nasıl atlatacağız? Bir sürü soru işareti var kafamızda. İnşallah yetkililer bundan sonra bu önlemleri en kısa zamanda alırlar ve biz de bu olası depremi daha az hasarla, daha az insana rahmet okuyarak geçirmeye çalışırız. Bundan sonrası herkes için çok önemli. Yani bunun artık üzerine bir çizgi çekilip bundan sonra bu işin kesinlikle şakasının olmadığı ve otoritenin masaya yumruğunu vurma zamanı, önlemleri alma zamanı. Vatandaş olarak biz kişisel önlem alabiliyoruz ama elimizde olmayan da bir sürü şeyler var. Onları da yetkililer alacaktır diye umut ediyoruz.
Son dönemde de bir de ikiye ayrıldı. İnsanlar hani artık sosyal medyada olsun hayatı normale çevirelim ya da işte bu kadar erken paylaşımlar yapmayın. Siz nasıl bakıyorsunuz yavaş yavaş?
Ya ben
Geçmeli miyiz yoksa bir süre daha böyle
Ya şimdi bunun bir yarış haline gelmesi çok itici yani. Ben iki tarafında düşüncesini yani saygı duyacağım diyeyim de yani duyulacak gibi değil yani. İnsanların hani hassasiyet göstermesi bir suç, göstermemesi başka bir suç. Ya nereye geldiğimiz konusunda inanın çok sinirliyim yani. Hani sosyal medya herkes kullanıyor, herkes bir şeylere yetişmeye çalışıyor. İçinde çok gerçekten samimi bir şekilde yapmaya çalışan insanlar var. Ya insan yardım etmeye gitmiş, yok işte koli taşıyor, şov yapıyor. Yok ya arkadaş bir şey yapıyor bu insanlar ya. Yani en azından buna saygı duyun yani. Şimdi bunu böyle bir yarış haline getirmek, sosyal medyada bir taraf olmaya çalışmak ne kadar çirkin ya. Ne kadar çirkin yani. Nefret ettim yani. Sosyal medyasından da iğrendim bu süreçte. Nefret ettim yani. Yani bu soruyu da sorduğun için teşekkür ederim. Ama ben nefret ettim yani. Çok yıldım yani. Anlatabiliyor muyum? Ya ben bunu paylaşayım, insanlar bunu mu düşünür? Yani nedir bu ya?
işte paylaşıp kimisi reklam yaptın diyor, kimisi iyi yaptın diyor ya.
Ya yapanı kendi vicdanıyla baş başa bırakacaksın. Yapan da onun için yapıyorsa kendi başına geldiği zaman oturur düşünür, hiçbir şey cezasız, karşılıksız kalmaz bu hayatta yani. Ama yani burayı bir yarış haline getirmek, burada insanların birbirine laf yetiştirdiği iğrenç bir mezbahaya haline döndürmek de hoş bir şey değil ya. İnsanların yaraları var orada, insanlar yakınlarını kaybetmiş. Enkazdan kafasını kaldıramıyor. Öteki beriki gitmiş. Yok onu sen paylaştın, bu samimi miydin, değil miydin? Ya bu konuşulacak konu mu ya? Hakikaten iğrendim yani sosyal medyasından da şeyinden de. İnsanlar oraya laf yetiştiriyor. Yok o oraya gitti diye eleştiriliyor falan böyle. Yani böyle bir saçma bir mekanizmaya dönüştü.
Başınıza geldi mi? Genelde bir sosyal medyaya hep böyle altına çirkin yorumlar yapılıyor ama.
Ya abi oturup da yorum okumuyorum inan ki. Midem bulanıyor yani. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Ya inan midem bulanıyor yani yorumları böyle gördükçe yani. Sadece benim yani başıma geldiği için söylemiyorum ama yani bakıyorum yani dürüstçe bir şey paylaşmış. Yahut niye paylaşmadın diye de insanlara saldıranlar var. Ya yani hassasiyet yani noktasında sorulması gereken o kadar çok mecra var ki yani.
Evet.
Oralara kimsenin bir şey sormaya gücü yetmiyor belki. Kolay yoldan buradan yakaladığımızı ezelim. Hadi gidin abi o zaman. Otoriteler var bir sürü. Otoritelere soru sorun bakalım. Sorabiliyor musunuz? Yapabiliyor musunuz? Yani hayat bir şekilde devam ediyor yani. Ne yapabilir insanlar? Kişisel olarak herkes elinden geleni yapıyor. Ama en kolay gördüğün yeri ezmeye çalışmak bir kültür haline geldi ülkemizde ya. Yazık günah.
Genelde bir de ne olsa mesela işte yangın, deprem ilk sanatçılara biraz vuruluyor gibi.
Ya sanat, yani tamam da yani sanatçı yönetici değil.
Hep sanatçılardan beklenti var bu konuda.
Tamam beklenti olabilir sanatçının. Sanatçı da elinden geleni yapmalıdır da yani. Ben buna bir şey söylemiyorum ama
Fazla yüklenildiğini düşünüyor musunuz sanatçılara bu konuda?
ya
Sürekli her şeyde Bir paylaşım yapılması ya da bir
Ya arkadaşlar ben şunu hakikaten anlamıyorum. Şimdi sanatçı hayata örnek olmak için de doğmuş bir varlık değil yani. O da insan en nihayetinde. Yani bugün deprem olsa ben sanatçıyım diye enkazın altından sağ çıkacağımın bir garantisi mi var? Yani ben de bir vatandaşım en nihayetinde. Ya sanatla ilgilenen ya da meşhur insan diyelim. Hani sadece sanatçı olarak değerlendirmeyelim ama yani hani günün sonunda bu insanlara saldırmak, o insanlardan bu şekilde medet ummak, sürekli onları öne koymak, linç yemesini sağlamak, etmek, ya bunlar hakikaten hoş şeyler değil ya. Ya o zaman ya ülke niye var, devlet niye var, mekanizmalar niye var? Yetkili insanlar var bu konularla ilgili. Yani açıklama yapması gereken insanlar var, yer işgal eden insanlar var. Onlar konuşacak. Otorite onlar. Onlar doğruyu yapacak, onlar güzelleştirecek. Bundan sonrasıyla ilgili önlem alacak, edecek. Yani oturup da sanatçılar yapmadı yüzyıllar boyunca bu evleri, bu şeyleri. Ya bu bugünün de meselesi değil yani. Cumhuriyet tarihinden beri bu çarpık yapılaşma var bu ülkede yani. Her iktidar, her otorite bundan zaman içerisinde faydalandı ama kimse dürüst olmayı tercih etmiyor ülkede nedense. Hep kafayı kuma gömerek hayatımızı devam ettiriyoruz. Bu hoş bir şey değil yani. Biraz da insan sorumluluk almalı ya. Ama söylüyorum, bugünün meselesi değil bu yani. Geçmişten süre gelen bir mesele bu yani. Bu deprem bugünün olayı değil, yüzyıllar önceden bilinen bir şey. Ama yani maalesef bu ülkede bazı şeyler böyle ilerliyor yani. Bu gerçeği kabul edelim. Kimse gerçeği kabul etmiyor. Yalan üzerinden herkes konuşuyor. Herkes kendi çıkarına, kendi payına bir şeyler söylüyor. Nereye kadar kendimizi kandıracağız ya? Biraz dürüst olalım ya. Kendimize dürüst olalım her şeyden önce yani. Kusura bakmayın yani.
Teşekkür.
Yani bunları konuşmayı çok tercih eden bir insan değilim ama laf lafı açıyor. Benim de içimde kalan bir şeydi. Yani sizin aracılığınızla da bunu paylaşmış oldum yani. Ama inşallah, yani hep inşallah diyerek de olmuyor yani.
Teşekkür ederim.
Ya matbu cümle kuruyup uyumaya devam ediyoruz yani. Yani bu yani artık bundan sonraki bugünün otoritesi bunu bir ciddi bir mesele olarak göz önüne alması lazım. Önlemleri alması lazım. Bundan sonrasıyla ilgili yani birlik olacaksak evet bu konuda birlik olalım. Herkes elinden geleni yapsın. Yani bu ülkenin de çok kıymetli mimarları var, mühendisleri var, inşaatçıları var. Yani dünyada söz sahibi insanlarız inşaat konusunda. Dünyanın her yerinde Türk firmaları inşaat yapıyor ama kendi ülkesindeki inşaatı insan düzgün yapmaz mı ya? Buna isyan etmemiz gerekiyor. Buna isyan edelim. Bırak sosyal medyada kim ne paylaşıyorsa paylaşsın. O kendi sorunu yani. Yani realite bu.
Tek Yürek kampanyasında da biliyorsunuz ertesi gün yine bayağı bir çalkalanmalar oldu yardımlardan sonra. Siz onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bu da onlardan biri işte yani. Hani sonuçta oraya insanlar niye gitti? Yardıma ihtiyacı olan insanlara en azından şu aşamada, şu akut dönemde bir yardım toplansın. O yardımlarda onları bir nebze olsun acılarını hafiflesin diye yapılmış bir gece. Yani bunun da ucundan tutunca da bu çıkıyor. Böyle bir arıza mı var diye sürekli bunları kurcalamak, etmek çok çirkin ya. Yani insanlar iyi niyetleriyle gitti oraya. Topladılar yani, elimizden geleni yaptık. Yani ne yapabilirsin ki daha fazla yani?
Çok teşekkür ederim.
Yani iyi günler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Biraz sinirlendirdik sizi ama sağ olun.